Öldüğünde evine gidiyordun. Bir araba kazasıydı. Özellikle dikkat edilecek bir şey yoktu ama ölümcüldü. Arkanda eşini ve iki çocuğunu bıraktın. Acısız bir ölümdü. İlk yardım görevlileri seni kurtarmak için ellerinden geleni yaptılarsa da faydasızdı. İnan bana, vücudun tamamen parçalanmıştı. Ve işte benimle tanıştın. Ne? Ne oldu? Diye sordun. Neredeyim? Öldün, dedim gerçeği söyleyerek. Yumuşak sözlere gerek yok. Hmm, kamyon, patinaj yapan bir kamyon vardı. Evet, öyle, dedim. Ben, ben öldüm mü? Evet, öyle ama o kadar üzülme. Herkes ölür, dedim. Etrafa bakındın, hiçbir şey yoktu. Sadece sen ve ben. Bu yerde ne? Diye sordun. Ahiret mi? Hmm, fazlası ya da azı, dedim. Sen Tanrı mısın? Diye sordun. Öyle, diye cevap verdim. Ben Tanrıyım. Hmm, çocuklarım, karım, dedin. Ne olmuş onlara? Hmm, iyi olacaklar mı? İşte görmek istediğim şey bu, dedim. Az önce öldün ve tek derdin ailen. Bulunduğun yerde bu iyi bir şey. Bana büyülenmiş bir şekilde baktın. Sana göre Tanrı gibi görünmüyordum. Tıpkı öylesine bir adam gibiydim. Ya da belki de bir kadın. Belirsiz bir otorite figürü, belki de ilkokul öğretmeni gibi güçlü birisi. Üzülme, dedim. İyi olacaklar. Çocukların seni her yönden mükemmel biri olarak hatırlayacaklar. Seni küçümseyecek kadar büyümemişlerdi. Karın dışarıda ağlayacak ama gizlice rahatlayacak. Adil olmak gerekirse evliliğin çöküyordu. Teselli istersen rahatladığı için epey suçluluk duyacak. Ah, dedin. Peki şimdi ne olacak? Cennete ya da cehenneme falan mı gideceğim? İkisine de değil, dedim. Reenkarne olacaksın. Hmm, demek ki Hindular haklıymış, dedin. Tüm dinler kendi açılarından haklılar, dedim. Benimle birlikte yürü. Boşluk boyunca ilerlerken takip ettin. Nereye gidiyoruz? Aslında hiçbir yere. Sadece konuşurken yürümek güzel oluyor, dedim.
O zaman anlamı ne? Diye sordun. Tekrar doğduğumda sadece boş bir levha olacağım, öyle değil mi? Bir bebek. Yani bütün tecrübelerimin ve bu hayatta yaptığım hiçbir şeyin önemi kalmayacak. O kadar da değil, dedim. Geçmiş hayatlarındaki tecrübe ve bilgilerin tamamen içinde. Sadece şu an onları hatırlamıyorsun. Durdun ve seni omuzundan tuttum. Ruhun hayal edebileceğinden çok daha muhteşem, güzel ve büyük. Bir insan zihni yalnızca ufak bir parça sen içerir. Sanki elini sıcaklığını ölçmek için soktuğun bir bardak su gibi. Küçük bir parçanı bir kaba koyuyorsun ve eğer açabilirsen tüm tecrübelerini kazanıyorsun. Son kırk sekiz yıldır bir insanın içindeydin. Yani daha uçsuz bilincini tam olarak keşfetmedin. Eğer burada çok fazla kalırsak her şeyi hatırlamaya başlarsın. Tabii bunu her yaşamın arasında yapmanın bir anlamı yok. Daha önce kaç kez dünyaya geldim? Çok kez, çok çok kez dedim. Şimdi milattan sonra beş yüz kırk civarında Çinli bir köylü kız olacaksın. Bekle, ne? Diye kekeledin. Beni zamanda geriye mi gönderiyorsun? Sanırım teknik olarak evet. Bildiğin zaman yalnızca sizin evreninizde var. Benim geldiğim yerde işler biraz daha farklı. Sen nereden geldin? Dedin. Ah tabii. Ben bir yerden geldim. Başka bir yerden. Ve orada benim gibi başkaları da var. Orada neler olduğunu merak ettiğini biliyorum ama dürüstçe söylemek gerekirse bunu anlayacağını sanmıyorum. Hmm, dedin ve biraz duraksadın. Ama bekle, eğer zamanda başka başka yerlere reenkarne olursam o zaman kendimle karşılaşabilirim. Tabii her zaman olur ama her iki hayatta da sadece kendi ömürlerini fark edebilirler. Ne olduğunu anlamazsın. O zaman bütün bunların anlamı ne? Cidden diye sordum. Cidden mi? Bana hayatın anlamını mı soruyorsun? Bu biraz klişe değil mi sence de? Elbette anlaşılabilir bir soru diye inat ettin. Gözlerine baktım. Hayatın anlamı ve bütün bu evreni yaratmam senin olgunlaşman içindi. İnsanoğlunu mu kastediyorsun? Olgunlaşmamızı mı istedin? Hayır, sadece sen. Bütün bu evreni sadece senin için yaptım. Her yaşamda daha da bilgili, olgun ve büyük bir zeka haline geliyorsun. Sadece ben mi? Peki ya diğer herkes?
Başka kimse yok, dedim. Bu evrende sadece sen ve ben varız. Bana boş boş bakmaya başladın. Ama dünyadaki bütün o insanlar? Hepsi sensin. Senin farklı vücut bulmuş hallerin. Bekle, ben herkes miyim? Şimdi anlıyorsun, dedim ve sırtına tebrik eder gibi vurdum. Yaşamış her insan ben miyim? Ya da yaşamamış her şey. Evet. Ben Abraham Lincoln muyum? Ve John Wilkes Booth da diye ekledim. Hitler, ben miyim? Dedin dehşetle. Ve onun öldürdüğü milyonlar da sensin. Ben İsa mıyım? Ve onu takip eden herkes sensin. Sen sustun. Her seferinde birini mağdur ettiğinde, dedim, kendini mağdur ediyordun. Yaptığın her iyiliği kendine yaptın. Herhangi bir insanın deneyimlediği her mutlu ve üzücü an senin tarafından deneyimlendi veya deneyimlenecek. Uzun süre düşündün. Neden diye sordun bana. Neden bütün bunları yapıyorsun? Çünkü bir gün sen de benim gibi olacaksın. Çünkü sen osun. Sen benim türümdensin. Sen benim çocuğumsun. Vay canına, dedin inanmaz bir şekilde. Ben bir tanrı mıyım demek istiyorsun? Hayır, henüz değil. Daha bir ceninsin, hala büyüyorsun. Tüm zamanlar boyunca var olan tüm insan hayatlarını yaşadığında doğmak için yeteri kadar büyümüş olacaksın. Yani tüm evren, dedin sadece. Bir yumurta diye cevapladım. Şimdi diğer hayatına geçmenin zamanı. Ve seni yolcu ettim.